Burada yaklaşık işçi, emekçi abilerimiz 4 aydır, 5 aydır alacaklarını alamıyorlar ve bununla kalmamakla beraber burada çok kötü şartlarda, çok düşük hijyen koşullarında evlerine ekmek götürmeye çalışıyorlar ama evlerine ekmek de şu an götüremiyorlar. Neden? Paralarını alamıyorlar. Evet, burada neler yaşanıyor biz?
Evet, alamam.
Paramızı alamadığımız için mesela burada memleketimize gidecek paramız yok, biletimizi keselim, çocuklarımıza gidelim. Zaten çocuklarımız da bizim çalışacağımız parayı bekliyor onlara bakmamız için. Burada hem onları mağdur etmişiz hem çocuklarımızı mağdur etmişiz. Yani biz burada çok zor durumdayız. Buna bir çare bulunmasını istiyoruz.
Sen neler söylemek istersin abi?
Yani tüm inşaatlar ben de aynı şekilde diyorum. Buradaki bizden önce gelen ekipler de bu belediyenin bize gelen önce bu şimdiye kadar bu 2 yıllık iş başlamış. Hani bunu bir aylık iş yapılmış. Hangi firma gelmişse bunu bir baştakiler para yiyorlar. Başka bir ekip geliyor. Burada 2 ay, 3 ay çalışıyor, para alamayınca öyle borcu kalıyorlar, işi bırakıp bırakıp gidiyorlar. Mağdur olarak gidiyorlar. Burada önceki bizden önce de çalışan kimse para almamış. Bu kulemici bugün çıkan gibi intihar edecek. Bu 4 ayda bir kurşunu almamış. Üstelik bir de dolandırmışlar. Eldeki parayı da almışlar. Ha, anası hastadır. Çocukları para bekliyor. Yani bir bilet parası alıp da veremiyorlar ki ailene gitsin. Bir sabah kalktım, ben namaz kaldım. Öğlen doğru ben baktım ki arkadaş ben ya çıkma yukarı. Arkadaş ne yapacaksın dedi. Vallahi kardeş ben artık bulanıma gelmiş. Bulanmışım. Bir 4 aydır ben çalışıyorum, para almıyorum. Bu şartlarda, bu soğukta, bu karda, bu kışta. Ya anam hastadır, çoluk çocuk para bekliyor. Ben de intihar etsem daha iyidir. Ya çok ikna etti, çıktı. Sonra biz itfaiye aradık, polisleri aradık. Bunlar yardımcı oldular, ikna ettiler. Vali kendisi geldi. Dedi sorunuzu hallederiz. İnşallah bizim de o arkadaşın da en sevincimiz o arkadaş intihar etmeden, bir şey başına gelmeden çocuğuna kavuşması için en şeyimiz oldu, sevincimiz. İnşallah bizim mağduriyetimize geldi. Kendi gözümüz, kavuşlarımız bunlar böyle baktı, hepsi bir yağmur geldi mi hepsi içeri dalıyor. Elektrik yok, doğalgaz yok. Yani hep bir akşam soba elektrik var. Soba elektrik kesildi mi insan akşama kadar bir battaniyede donuyor. Hani bu inşaat sektörü şartları çok zordur.
Evet.
Bunu en üst yetkililere bu inşaat sektörüne bir el atması lazım. Gerek.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Peki kaç kişi kalıyorsunuz abi odada?
Abi burada tam 11 kişi kalıyoruz.
Bir odada 11 kişi kalınıyor.
Evet.
Burada zaten ısıtma falan yok.
Yemek bir soba.
Bir tane soba var.
Evet.
11 kişilik büyük. Koğuşta bir tane soba var. Yani buradaki Bolu, hani Allah'tan şu an havalar biraz mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor ama buna rağmen akşamları çok soğuk oluyor. Burada elektrik kesiliyor.
Elektrik kesiliyor. Evet, elektrik kesildiği zaman, arıza verdiği zaman, kesildiği zaman da tabii elektrikçi olmadı. Burada da elektrik yok. Başka firmalarda var. Elektrik inşaatı içinde bulunuyor. Gerçi müdahale ediyor. Yani bir sigorta atmışsa, bir sigorta gelmişse, bir arıza varsa gideriyor. Burada elektrik de yok. Görevli kimse de yoktur. Elektrik kesildi mi öyle sabah kadar battaniye sarıp donacaksın.
Yani
Bekleyeceğiz. Başka çaresi yok.
Bu UFO'lar biraz tehlikelidir. O UFO'lar yandı mı mesela konteynerlere sıçrar.
Bir de çok da
Hepimizin hayatı burada risktedir.
evet, burada bir yangın olsa 11 kişi gece.
Evet.
11 kişi, 5 kişi burada kalıyor, 5 kişi orada kalıyor, 5 kişi burada kalıyor, burada demirciler 15 kişi kalıyor.
Evet.
Peki lavabo ortak mı abi? Mesela
Lavabo ortam
Evet abi burada hepsi bu
duş falan nasıl oluyor akşamları soğuk hava?
zaten bir tanesi tek çalışıyor.
burada 30 kişi.
Bir tanesi tek çalışıyor.
Evet.
Tek bir eyvallah.
Hepimiz sırada onu bekliyoruz. O soğukta hepimiz kuyruğa geçiyoruz, onu bekliyoruz.
İnsan çalışan işçi akşama kadar yağmur, çamur altında terliyor.
Biz burada donuyoruz yani.
Mecbur bir banyo yapar, vücudu rahatlasın, dinlesin.
Evet.
Ya gece biz 30-35 kişiyiz, bir tek bir banyo var.
Evet.
Öbür iki tane vardı, bozulmuş. Bir tane şey vardı. Bu mesela geleceğiz. Bir saat, 2 saat bekleyeceğiz. Öyle bir yani hayat yoktur. Mesela sektörde hayat yok. Bazen diyelim başka, ben kendim Türkistan'da bakmışım, Irak'ta da çalışmış, başka yerde de çalışmışım gördüm. Sırbistan'da çalışmışım ama o hayat o şekilde yani işçi emekçini en üstte tutuyorlar. Yerini, her şeyi dört dörtlük tutuyor ama burada emekçinin hakkı yoktur, değeri yoktur.
Evet.
Hakkını alamıyor.
Peki bir ödeme konusu var. Burada kimse parasını alamıyor.
Bunu
Peki burası kaç kere el değiştirmiş sanıyorsam bir 4 kere el değiştirmiş.
abi bunu dördüme bu beşinci elde değiştirdik.
Beşinci mi?
Beş ekip gelmiş.
Bizde 5.
Biz de 5 ekip gelmiş. Önce gidenler hiçbir para almak, kavga almışlar, silah açtı, iki abi para almamışlar, gitmişler. Bak gitmişler, biz de bu bir aydır geldik. Bu kaç gün çalıştık, sonra demir bak demir gelmedi, malzeme gelmedi.
Zaten 15 gün çalıştı. 15 gün çalıştı, gerisi hepsi burçta kaldı.
Kalmadı. Biz araçlı demir getirin, kalıp getirin. Hiçbir şey ilgilenen yok, para yok, bir harcı istedik mi yok. Sağ olasın bizi getiren arkadaş bizim sorumlu. Kendime imkanlarıyla. Bizi cebinde bize yani biz ne hangi inşaatta çalışsa ayakkabı olsun, çarşaf olsun, nevresim olsun karşılıyordu.
Kendi cebinden bize ödeme yaptı.
Yemek olsun. Bunu da karşılamadı. Kimse olmadı, bunu da karşılamadı. Bizim getiren arkadaş bunu hepsi cebinden karşıladı. Yemeğimiz bunu o şekil. Bu kaç gün çalıştık adam kimse de yok. Biz mecbur kaldık. Bizim şu arkadaş 10-15 kişi, 15-20 kişi gittiler. Memlekete para isteyip yol parasını alıp geri gittiler. Biz de burada mağdur kalmışız. Ama biz intihara kalkan bize arkadaşımız bu 4 ayda para almamış. Bir de sonra dolandırmışlar. 80-90 milyon da önceki parandan almışlar. Adam bulanmış. Ya diyor, yüzüm yok evime gideyim. Yüzüm yok ki aileme telefon açayım. Hani o kadar zor durumda durmuş. Adamlar diyor ben aşağı önce kardeşim sen çalışmıyorsun, sen parayı affedersin içkiye kumara mı veriyorsun? Ya gel evinde hiç çalışma bizim çalışmışsa paran yoksa para kazanmışsa gel burada buraya ekmek varsa beraber yiyelim. Ama o kadar da bunalmıştı. Sevindi ki Allah çok şükür ki bir şey olmadan kendisi ikna etti. Yani Vali Bey kendisi geldi ikna etti. Onu en sevdiğimiz de oldu. Vali ilgilendi. Emniyet müdürü arası. Onlar ilgilendi. Memnun İnşallah bir sorun bize bir çare bulurlar.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, gördüğünüz gibi bu inşaat yerinde emekçi işçi abilerimiz yaklaşık 4 aydır 5 aydır paralarını alamıyorlar. Burada kötü şartlarda çalışıyorlar. Hijyen koşullarından yoksun şartlarda. Ve şunu da eklemek istiyorum. Eğer bu inşaatın sorumlusu kimse, buradaki abilerimiz 4 aydır evine ekmek götüremiyorlar. Çocuklarına yardım edemiyorlar. Bir insanı bu kadar mağdur etmesine ben diyecek bir söz bulamıyorum.